Sonra iki kere gel şirketin başına geç dedi. İki kere reddettim onu. Şimdi de gelmiş çalıştığım oteli satın alıyor. Anormal bir şey yok mu burada sence?
Hani ne var yani, ha tanımadığın birine çalışıyorsun, ha babama ne fark eder?
Ben hiç kimse için çalışmıyorum. Ben otel için çalışıyorum Melisa.
Bahsettiğin kişi babam Sarp. Ve biz bir aile oluyoruz farkındaysan.
Evet farkındayım. Bir aile oluyoruz. Ben de bu yüzden anlamıyorum zaten niye böyle bir şey yaptın Melisa.
Bu kadar sabit fikirli olmasan kötü bir niyet olmadığını anlardın sen de canım benim.
Ya babam biraz orijinal bir tiptir. Böyle kafasına göre falan davranır. Bencil de diyebiliriz aslında. Annemle ayrılıklarında kendi kendime bir söz verdim. Asla babam gibi olmayacağım. Asla. Sonra yıllar geçti, bir baktım babamın kopyası olmuşum. İşte kafama göre davranıyorum. Ne istersem onu yapıyorum. Kimseyle derin, duygusal bir ilişkiye girmiyorum falan. Ama artık değiştim. Yeni bir hayata başlıyor gibi hissediyorum.
Londra'dan geldiğimizden beri bir garipsin zaten. Bunun babamla falan ilgisi yok. Sende bir şeyler var. Her şey üst üste geldi, gerginsin diye bir şey demiyorum ama sen de benim çok üstüme geliyorsun.
Bu bir şey dememiş halin mi senin?
Sarp ne istiyorsun?
Bilmiyorum Melisa.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Öyle mi?
Ben Londra'ya dönmek istiyorum.
Ne?
Gayet de ciddiyim bu konuda. Ciddi ciddi düşünüyorum bunu yani. Haberin olsun.
Sarp. Sarp! Sarp ne yapıyorsun? Bu ne ya? Biz böyle mi çözüyorduk problemlerimizi? Sarp! Londra ne alaka ya? Ne alaka şimdi?
Ya tamam, olur böyle şeyler. İkiniz de gerginsiniz. Düğün telaşı, yeni iş, İstanbul'a alışma süreci. Normal, tamam.
Kusura bakma Leyla.
Ya sen kusura bakma, özür dilerim. Ben zaten artık gideyim yani, geç oldu.
E ben bırakayım seni.
Hayır. Ee, yani siz Melisa ile vakit geçirin, ben giderim. <gasps> Tövbe bismillah. Tövbe yarabbi. Anne. A- Allah Allah.
Anneciğim sen ne ara Marilyn Monroe'ya şey oldun böyle ya? Marilyn Monroe.
Aa, dalga geçme canım.
Ya ne geçeyim anne, dalga geçmeyeyim. <laughs> Tövbe estağfurullah. Hayır yani bu yaştan sonra sana böyle bir karar aldırtacak ne olmuş olabilir acaba?
Evet, onu babana sorabilirsin. Çünkü o bu yaştan sonra sarışın kadınlardan hoşlanmaya başladı.
Baba!
La boş boş konuşma Meral ya. Nereden çıkarıyorsun sarışını hoşlanması ya? Tövbe estağfurullah ya.
Orada yine <laughs> tövbe yarabbim işler karışık oldu. Ben kaçıyorum o zaman. Kendinize iyi bakın.
Dur bakalım orada atom karınca. Hiçbir yere gidemezsin. Ne senin bu halin? Nasıl geçti günün? Yine bir gözün Allah'a bakıyor.
Berbat.
Aa, nasıl berbat?
Bayağı berbo.
La berbo ne ya?
Berbo işte.
Ha, bildiğimiz berbo yani.
Kızım anlatsana.
Ya anneciğim her gün böyle ne oluyor ne oluyor olmuyor ama yani ya. Ya olur. İyi gün olur. Kötü gün olur. Tamam biz yine iyi günde kötü günde beraber oluruz da yani. Mesela bugün kötü bir gün. Anladın mı? İlla bir sebebi olmasına gerek yok yani.
Ay Halil, bak biz bunu üniversitede felsefeye yazdıracaktık.
He.
Tamam bak, Konfüçyüs gibi kız yani. Çok büyük hatalar yaptık. Ben sana söyleyeyim.
La Confucius kim ya?
Ne Konfüçyüs deme. Allah Allah, Konfüçyüs. Yani hani ben de tam kim olduğunu bilmiyorum ama bir tane bilmecede görmüştüm. Böyle adı çok hoşuma gitti. Konfüçyüs.
Ee, <laughs> anlaşıldı burada ayarlar yine kaçmaya başladı. Hadi biz gittik. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.
Nereye gidiyoruz ya?
Evimize.
La nereye gideceksiniz? Daha hiçbir şeyiniz hazır değil ki ya.
<laughs> Nasıl evimiz yok baba? Yukarıda var ya evimiz. Vallahi bir düş yakamdan ya, bir taşınamadık bir türlü. Gidiyorum bak şimdi gidişimi göstereyim sana. Göreceksin bak nasıl gidiliyor. Bak nasıl gidiyorum bak. Yavaş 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 bak.
Ay vallahi bunu da çok güzel yapıyor ya. Ay acaba biz bunu felsefe yerine pandemi mi yazdıraydık ha?
E ama biz felsefeye de yazdırmadık ki Meral.
Ay doğru.
La bana bakın ya. Yatağınız, döşeğiniz yok. Eşkıya gibi yerde mi yatacaksınız siz ya?
Ya babacığım bizim her şeyimiz var ya yukarıda. Olur yani bırak bir rahat bırak taşınalım. Hiç taşınamayacağız bu gidişle biz ya. Neyse hadi vedalaşalım. Anneciğim, canım iyi geceler diliyorum tatlım. Babacığım hadi öperim. Sevgiler, saygılar, iyi geceler.
Sen, daha dur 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 bir dakika ya. La Meral Hanım senin söyleyecek bir şeyin yok mu? Hani bugün fırında bir konuştuyduk böyle gelmeli gitmeli bir işleriniz vardı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kim geliyor? Bak bana gelenler geliyor anne. Allah aşkına kimse gelmesin. Kimse gelmesin. Misafir kaldıramayacağım anne ya.
Ay hayır canım, kimsenin geldiği yok. Ne gelen var ne giden. Aa saçmalama. Gidin siz çocuğum, gidin hadi güle güle. İyi geceler.
Hadi sağ ol. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Bay bay. Allah Allah gidemiyoruz ya evden.
İyi geceler.
Hı.
Bye bye.
Allah bittim, yemin ediyorum bittim. Ne istiyorum biliyor musun? Şöyle bir mağaraya falan kapatayım kendimi. Telefonda olmasın. Kimse de ulaşamasın bana. Hı. Ama bak daha derken ha.
Yani bu sefer de açarsan var ya Leyla.
Yok ya bu saatte kimseyi çekemem gerçekten. İşim başımdan aşmış zaten. Vallahi bittim, yeter artık. Oh. Senin odayı da yarın yaparız artık.
Tamam öyle yapalım.
Ah. Ben de yoruldum. Of. Ah.
Leyla!
Lan!
Lan!
Leyla!
Lan! Adem bu sefer vurdum seni vallahi ya. Nerede lan benim tüfeğim?
Lan! Şşt, bağırma! Allah kahretsin seni.
Ha Leyla bak geldi, gördün mü, gelmez diyordun. Ne oldu? Leyla!
Git buradan git.
Yok yok gitmem. Sen buraya gelmeden hiçbir yere gitmiyorum ben.
Lan delirtecek. Ya sen manyak mısın? Git buradan.
Lan nerede benim tüfeğim ya? Lan nereye sakladınız onu ya?
Boşuna arama bulamazsın.
Sen annemleri oyala. Tamam.
Leyla!
Abi sen canına mı susadın?
Sen kimsin lan? Leyla!
La bak hala sığır gibi böğürüyor ya. Vallahi vuracağım onu ya. Nerede la benim tüfek?
Sen Halil amcayı tanımıyorsun galiba, bak bağırma diyorum.
Şş, sen karışma dur. Leyla!
Bağırma sana be, geldi işte. Buradayım, ne bağırıyorsun?
Aa, Leyla hoş geldin.
Dur be yılış yılış.
Nerede lan? Nereye sakladın? Burası olmaz. İşte buldum tamam.
Ay Halil bırak şunu elinden, bir kazan çıkacak ya, bırak diyorum sana ya.
İşte bu. Sen karışma ya.
Allah'ım ya Halil. Ya gel buraya diyorum sana, gel buraya, nereye gidiyorsun?
Ne oldu, sen dayak mı yedin?
Ne dayak yiyeceğim ya? Sen onları görmedin tabii, konuşuyorsun böyle.
Ay seni Allah kahretsin.
Tamam kesin bu sefer bu Adem ya. La neredesin ya? Bana bak çulluk gibi vuracağım seni ya.
Ya Halil ya ne yapıyorsun ya? Gir içeri, rezil oluyoruz komşulara.
Lan bir ses ver. Hop.
Aa, Halil Baba!
Yok Halil bu.
Aha vallahi ses de verdi.
Ay.
Aha geldi.
Ne yapıyorsun Halil amca ya?
Yine aldı eline tüfeği Allah'ın manyağı ya. Gir içeri, gir içeri. Allah'ım rezil olduk konu komşuya ya.
Çekilin.
Mustafa yardım et şunu götürelim hadi.
elli lira.
Lan elli lira ne?
Ee işine gelirse.
Allah seni de kahretmesin. Al, al, yürü, yürü götürelim şunu. Yavaş Mustafa. Destek versene be oğlum. Yavaş. Yavaş yavaş.
Bittim vallahi bittim. Mustafa git Seda ablanı çağır. Babamlara yalnız sakın bir şey çaktırma, tamam mı? Lan yine mi para? Tamam vereceğim ya. Tamam vereceğim. Hadi koş git. Allah seni kahretmesin, bekle. Al bu aşağıdaki, bu da şimdi. Hadi koş zıpla. Yazdım bunda haberin olsun ha. Eşek sıpası. Şş. Sarp. Kalk. Ne olur sızma burada lütfen.
Ha, he ya.
Ay senin Leyla'na. Kalk kalk ayılman lazım kalk. Allah aşkına kalk diyorum ya, toparlanman lazım. Kalk. Ne olur ayıl artık ya. Hadi ayıl. Hadi kendine gel hadi. Evet. Çabuk Leyla'ya haber ver. Hadi ayılıyoruz hop hadi. Şişt. İyi iyi ayıldık ayıldık çok güzel ayıldık.
Hmm.
Oh. Kimsin?
Leyla abla, Mustafa ben, aç kapıyı.
Geldim.
Kim o?
Sana çok kötü bir haberim var.
Ay ne kadar değişik bir haber. Başlarım şimdi ha.
Tamam ya tamam. Zaten bu geceyi kazandım. Babanlar geliyor. Hadi sana kolay gelsin.
Kalk. Kalk kalk kalk.
Kimmiş?
Ya bırak kim olduğunu, babam geliyor.
Ha, hayır o geliyor.
Ay senin Halil babanın.
Hayır o. Nerede?
Kalk. Ay burada. Resmen burada.
Allah ya! La iyi son değil mi ya? He? Bir şeyin yok.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Ee, yani sen şimdi diyorsun ki bir eşyayı taşırken o devrildi, biz onun sesini duyduk öyle mi?
Evet.
Hangi eşya göster bana? Hangi eşya?
Kapı.
Aha! Vallahi Adem geldiyse bu sefer kesin vurdum onu ya.
Ya dur babacığım.
Ay bir sakin ol sen, indir şunu ya. Dur bak bakalım bir kim önce bir öğren ya.
Geldim. Oh. Geldim geldim.
Aa! <laughs> Melisa! <laughs> Ne kadar güzel bir sürpriz.
Selam. Ya ben böyle çat kapı geldim ama aradım, ulaşamadım. Şey... Müsait değil miydin yoksa?
Yok canım, olur mu öyle şey? <laughs> Hiç bu kadar müsait olmamıştım. Gelsene.
Şey, küçük bir ev hediyesi.
Ay kıyamam. Niye zahmet ettin şimdi? <clears throat>
Gireyim.
Tabii tabii gelsene. <laughs>
Aa, Halil amca merhaba, nasılsın?
Hoş geldin kızım, hoş geldin.
Merhaba.
Sağ ol kızım, iyiyim iyiyim. Sen nasılsın ya?
Ay vallahi Melisa ben çok memnun oldum.
Meral merhaba.
Ya siz tanışırken ben böyle olmadı. Bir üstümü değiştirip hemen geleyim, oldu mu?
Tamam.
Ben geliyorum. Oh. Ah, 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 ah ayağımı vurdum. Siz şey yapmayın. Ayağımı vurdum öyle.
Sakar o ya. Sen gel otur ya. <laughs> Otur şöyle.
Gitmen lazım. Hemen gitmen lazım.
Ha, tamam. İşte tamam ben de merak etme.
Ses yapma. Sus. Konuşma. Nereye gidiyorsun? Oradan oraya gidemezsin.
Nereden? Şurası var.
Lan. Aslında iyi fikir de neyse. Nereye gidiyorsun ya? Saçma saçma konuşuyor. Gel buraya. Gel buraya. Otur. Otur. Sakin ol.
<laughs> Siz Leyla ile iş yerinden arkadaş.
Ha, yok ya evet. Ee, iş yerimizden tanışıyoruz tabii ki. Çok seviyorum ben Leyla'yı. Ailecek çok seviyoruz.
Ya.
Ee, benim düğünümü organize ediyor.
Aa, ay çok sevindim. Ay inşallah sonra da sen onun düğününü organize edersin.
İnşallah tabii ne güzel olur. Evet.
Ee, bu arada Melisa Aslan Hanım'ın kızı.
Lan ne diyorsun ya? Vallahi çok severiz Aslan Hanım'ı da ya. <laughs> E, peki bu damat ne iş yapar? Ha? Kimdir? Nereli?
Damat, damat e, Kayserili.
Bana bak. Sessiz olman lazım. Tamam, herkes içeride bak. Annem, babam, Melisa herkes içeride, sessiz olman lazım. Anladın mı?
Hmm.
Allah'ım nasıl bir boş bakmak bu ya Rabbim ya.
Hmm.
Tamam hadi şimdi sessiz ol. Sakin sakin ben üstümü değiştireceğim tamam.
Bakmıyorum.
Of. Şşş.
Öyle.
Sus be oğlum. Sus diyorum sus. Allah aşkına sus diyorum sus. Ee, Sedacığım pardon bir bakabilir misin?
Biliyorum. Leyla ne oldu ya? İçeride her an bir bomba patlayabilir söyleyeyim.
Seda.
Burada da güdümlü füze var. Her an birine kilitlenip patlatabilir.
Ne yapacağız biz ya?
Vallahi bilmiyorum. Bana bak. Sen bunu oyala. Tamam mı? Şşş. Sen bunu oyala. Bu sessiz sessiz otursun, gık çıkarmasın. Duydun mu beni? Sen buna hakim olacaksın. Bana bak sakın sızmasın. Sızarsa yemin ediyorum gitmez bu.
Tamam.
Tamam ben içeridekileri hallediyorum. Tamam. Ne olur sessiz olsun lütfen.
Dur
Hiç göz... La gel bak gel gel bize damadı gösteriyor ya.
Ay ya keşke yakın gözlüğümü getireydim.
Olsun şey yaparız şu.
Ya evet ya büyüt göremiyoruz ki ya.
Şöyle yaparız. Dur bir dosyayı bulmam lazım.
Çok küçük küçük hep.
Güzel fotoğrafları bulayım da.
Ya.
Ee, tatlım sen beni arıyorsun yalnız.
Aa, Allah Allah öyle mi yaptım ben ya? Kimi arayacaktım ki ben? Aman ya neyse <laughs> boş ver. Ay kıyamam ya. Seda artık nasıl yorulduysa. Böyle moda çıktı bu, horluyor bu yorulunca.
Ben, ben anlamadım. Ne ara içeri gitti, ne ara uyudu da ne ara horluyor ya.
E babacığım yani kız sonuçta bütün gün çalışıyor, yoruldu. E hadi bakalım siz de artık yavaştan yatağınıza. Yarın sabah fırın açacaksınız siz erkenden.
He, ya Meral Hanım, la senin kıza söyleyeceğin bir şey yok mu?
Ne söyleyeceksin anne?
Hayır canım Allah Allah. Yok canım hiçbir şey söylemeyeceğim. Nereden çıkartıyorsun? Allah Allah. Hadi kalk gidiyoruz kalk. Yok kızım yok hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Hiç. Çok memnun oldum.
İyi geceler. Çok memnun oldum. Ben de.
Hadi kızım görüşürüz. Selam söyle damadımıza da.
İyi geceler. Ay, aleykümselam.
La bu nasıl horlamak böyle erkek çocuğu gibi ya? Hor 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 aslan gibi kükrüyor ya.
E babacığım dedik ya yani yorulmuş kız horluyor, Allah Allah sen de taktın.
Allah Allah. Melisa bana bak ya. Şimdi bu, bu bunun babası var ya. Bunun babası da böyle çok horlardı. Biz bununla bir ortak ev tuttuyduk o zaman. La bunun horultusundan ben evde uyuyamadım. Ondan sonra ayrıldık gittik ya. <laughs>
Ha, tamam babacığım hadi geçmiş geçmişte kaldı. Bu sık ziyaretlerini de ayrıca konuşacağız.
He. Aha.
Hadi iyi geceler annem. Hadi.
Allah
İyi
Hadi iyi
Allah ben böyle bir
geceler.
geceler.
horlama duymadım ya.
Hadi bakalım. Ee, Melisa'cığım çok özür dilerim. Ben bir Seda'ya bakayım çünkü horluyor şimdi. Dili dönüp genizini tıkamasın. Bir bakayım ben ona.
Nasıl tam?
Bana bak babamları yolladım şimdi sıra Melisa'da. Biraz daha dayan arkadaşım ne olur. Hallediyorum ben biraz daha.
Çok çok özür dilerim Leyla. Böyle çat kapı gelmem o kadar yersiz oldu ki.
Olur mu canım öyle şey? Hiç öyle düşünme yani otursana.
Ne zaman kendimi kötü hissetsem ya da kafam karışsa kendimi senin yanında buluyorum. Kendimi sana çok yakın hissediyorum Leyla.
Ben de. Ee, bir şey mi oldu?
Sen de gördün işte bugün nasıl davrandığını. Londra'ya gidelim falan diyor. Ne alaka şimdi ya? Ne olmuş olabilir ki? Geri dönelim diyecek kadar ne olmuş olabilir? Babamın oteli almasıyla alakalı değil. Başka bir şey var Leyla. Sarp'ı yeniden dağıtan bir şey var ve ben bunu bilmek istiyorum. Benim hakkım bilmek ya.
Yeniden dağıtan dedin.
Evet. İlk tanıştığımızda çok kötüydü. Bitik haldeydi. Bitik bitik zar zor toparladım ya. İnanamazsın. Yine öyle olursa ben ne yaparım bilmiyorum ki.
Belki de Londra'ya dönmek ikiniz için de daha iyi olur.
Tamam da niye, niye, niye? Bu adam neyden kaçıyor Leyla ya? Ne? Yoksa... Yoksa yine aynı şey mi oldu? Biri yüzünden dağıldı da yine onu mu gördü sence?
Yok canım, şimdi hemen öyle şeyler düşünme yani.
Ne düşüneyim o zaman Leyla? Hayır ne düşüneyim ne ne Allah aşkına sen söyle çünkü ben gerçekten sıyırmak üzereyim ya. Ay kavgamızdan beri bir kez bile aramadı beni. En iyisi aramak ve bunları ona sormak.
Ben seni yalnız bırakayım, rahat rahat konuş.
Yok yani.
Yok yok yok. Ee, yalnız rahat konuşursun.
Arada açıyorum ben nefes alsın diye.
Ne yapıyorsan yap.
Sen ne yapıyorsun ya? Ay. Duymamıştır ya bence.
İnşallah göreceğiz.
Resmen meşgule attı ve telefonunu kapadı ya.
Ha.
Neyse ben... Ben kaçayım ya. Bu böyle çözülmeyecek belli.
Yok, hemen böyle düşünme ya. Belki yani bir mantıklı açıklaması vardır. Önce onunla bir konuşsan.
Umarım. Teşekkür ederim.
Ben ne yaptım ki?
Dinledin. Ay, ay. İyi geceler.
İyi, iyi geceler. Kız çok üzülüyor ya.
Hadi ya. Ya acaba sen önce kendi haline mi üzülsen? Ne yapacağız biz bunu Leyla?
Aa, bu vardı ya. Ya artık gitti o.
Ha. O zaman sen de kıvrıl yanına yat işte.
Saçmalama be Seda. Üf. Ne yapayım yani? Sızınca kalıyor işte yani. Ben ne yapayım? Gitti. Kaldı artık o.
Tamam o zaman. Sabahleyin yeni maceralarda görüşmek üzere. Ben gidiyorum. İyi geceler.
Ya.
Gitme.
Ben gidiyorum. İngiltere'ye dönüyorum.
<clears throat> Dün gece olanları hatırlıyor musun?
Peki değil.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Ya umarım çok fazla uğraştırmamışımdır seni.
Ne fark eder ki?
Ben gideyim.
Melisa'yı bir ara istersen, çok merak etmiştir.
Sana yaşattığım o kadar şeyden sonra hala Melisa'yı mı düşünüyorsun?
Kızın bir suçu yok sonuçta.
Yok tabii. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi tekrardan otele dönmem gerek. Bülent Bey'in yeni patronum olduğuna alışmam, hazmetmem gerek. Melisa'ya söyleyecek yeni bir yalan bulmam gerek. Bunları yaparken gülümsemem lazım. Sanki her şey yolundaymış gibi.
Sanki ben çok farklıyım.
Yok değilsin. Daha kötü durumdasın hatta. Senin nikah masasında terk edip giden adamın düğününü organize etmek zorundasın. Leyla bak biz bunu daha fazla yapamayız. Daha fazla yalan söylemeyeceğiz. Birbirimizi daha fazla görmek zorunda da kalmayacağız. Söylediğim gibi ben Londra'ya dönüyorum. Ama önce Melisa'ya ne söyleyeceğimi bulmam lazım. Gerçi onu da buldum gibi ama ben dürüst olacağım ona. Her şeyi anlatacağım.
Her şey derken?
Her şeyi işte. Yaşanan her şeyi. Ama önce biraz kafamı toparlamam lazım. Biraz yalnız kalıp düşünmeye ihtiyacım var. Leyla, ben dün gece o arabaya otele geri dönmek için bindiğime yemin edebilirim sana. Ama her yol sana çıkıyor işte. Ben kapatacağım o yolları, merak etme. Ama sadece bir gün izin istiyorum senden. Biraz düşünmeye ihtiyacım var. Görüşürüz.